Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlarım, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün inşallah hep birlikte En'am suresi 94. ayet-i kerimeyi okumaya gayret edelim istiyorum. Evet, bu ayet-i kerimeyi daha önce birkaç kez okuduk kanalımızda ve ferdiyet manası üzerine okumaya gayret ettik. Bugün inşallah farklı bir pencereden hep birlikte okuyalım istiyorum. Ayet-i kerimede Allahü Teala mealen şöyle buyuruyor. Bugün sizi ilk defa yarattığımız zamanki gibi tek başınıza, yapayalnız huzurumuza geldiniz. Size verdiğimiz her şeyi arkanızda bıraktınız. Allah'ın size göre ortağı olduklarını iddia ederek yardımlarına, şefaatlerine güvendiğiniz ortakları yanınızda görmüyoruz. Aranızdaki bütün bağlar artık kesilmiş, güvendiklerinizin hepsi kaybolup gitmiştir. Evet canlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en önemli hadis-i şeriflerinden bir tanesi ölmeden önce ölünüzdü. Evet, bir birim ölmeden önce nasıl ölür? Birçok can ölmeden önce ölüm için dua ediyor ama bunun nasıl olacağını, nasıl bir hissiyat oluşturacağını tam olarak bilemiyor. Onlara söylüyorum zaman zaman, aniden ölümcül bir hastalığa yakalandığınızı öğrendiğiniz zaman, yani o an içinde nasıl bir hissiyat duyarsınız? Bunu dahi yaşamadan bilemediğiniz halde sadece yaşayan canlar üzerinden belki empati yaptığınızda o hisse biraz yaklaşabilirsiniz. Ama En'am suresi 94. ayet-i kerime aslında bu durumda içine gireceğimiz hale dönük çok önemli ipuçları veriyor bize. Bugün inşallah farklı bir açıdan bu ayeti okuduğumuzda bu hissiyatı az çok anlayabileceğiz diye düşünüyorum. Her birimiz yol üzere ilerlerken bir varlık zannıyla, bakın izafi bir kimlik zannıyla, ancak o zaman bir yolcu vardır. Aslında yolcu hiçbir zaman olmamıştır. Asıl olan yoldur ve yolda yaşananlardır. Çünkü temel olan şahitliktir. Saf farkındalık alanından bir şahitlik. Bunun açılımı zaten nedir? Teslim oluşla açığa çıkan İslam'ın en önemli şartı olan eşhedü'yü okumaktır ve yaşamaktır.
Ama kendimizde bir güç, bir muhtariyet hissettiğimiz, daha doğrusu vehmettiğimiz sürece biz Allah'a ortak koşuyoruz. Alemde onları bunları şunları görmekten öte canlar. Kendimizde zerre kadar güç vehmettiğimiz zaman, ayrı varlık verdiğimiz zaman, muhtariyet hissettiğimiz zaman zaten sistemde bir ayrılık iddiasında oluyoruz. Ve ona, yani Allah'a ortak koşuyoruz. Evet, o gün geldiğinde zaman ana, mekan mekansızlığa dönmeye başladığında, yani kıyam etme sürecinde yavaş yavaş ortak koştuğumuz kendi varlığımız dahil olmak üzere onlar bunlar şunlar kimseler şeyler, yavaş yavaş bunlarla bütün bağlarımız kopmaya başlar. Aynen ayette ifade edildiği gibi. Tüm bunların hepsi arkamızda kalmaya başlar. Ve din dediğimiz o sistem, yani sünnetullah, öyle bir aşikar olur ki bunun dışında bir şey göremez olursunuz. Ve Allah yanı sıra ortağı olduğunu kabul ettiğimiz, başta kendi nefsimiz olmak üzere şefaatini umduğumuz, dayandığımız ne varsa bizden sökülüp alınır. Ve ayette bunun ifadesi, Allah'ın size göre ortağı olduklarını iddia ederek yardımlarına, şefaatlerine güvendiğiniz ortaklarınızı yanınızda görmüyoruz buyruluyor. Dikkat edin. Ve o bağların tamamıyla kopacağı öyle tecelliler olur ki kendi varlığınızı hissetme noktasında bile öyle silikleşirsiniz ki güvendiğiniz, dayandığınız ne varsa kum taneleri gibi dağılır gider. İşte o an geldiğinde, o gün geldiğinde, o an içre hissediş hali sizi bulduğunda garantiyle kendinizi koruma, ona buna dayanma, bulunduğunuz alanı koruma talebi vesaire vesaire vesaire. Bütün bu aşağılık dünyaya dair olan, bütün bu egoya dair olan hissedişlerin hepsi sizden düşer. Hepsinden vazgeçersiniz. Ve bunun için bir çabanız bile olmaz. Otomatik olarak bunların hepsi düşürülür sizden.
Ve o silikleşmenin içerisinde veli olanın, dost olanın yalnız ve ancak Allah olduğu hakikati size açılır. Ve onun dışında bir velinin olamayacağı hakikati açılır size. Tabii ki bu süreç son derece yakıcı, son derece yıkıcı olur. Ve siz teslim olmazsınız. Siz diye bir şey orada olmadığından siz teslim alınırsınız canlar. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben dahil ibadetimle, çalışmamla, tefekkürümle vesairemle, yaptıklarımla, ettiklerimle cennete giremem. Allah bana rahmet etti buyurmuşlardır. Evet canlar, kısa bir okuma yapmaya gayret ettim. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur. Hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok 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 seviyorum. Selametle kalın inşallah.